Selamlar arkadaşlar. Şu anda Danimarka'nın başkenti Kopenhag'dayız. Arkamda bir market görüyorsunuz. Elimde de bir sürü poşet görüyorsunuz. Bunların amacı nedir? İçeride bu pet şişeleri kullanarak depozito alacağız. Makineler var. Hadi gelin size onu göstereyim. Markete giriyoruz arkadaşlar. Bir şey söylememize gerek yok. Şurada en arkada bir makine var. Elimizdekileri şimdi oraya koyacağız. Bakalım ne kadar verecek ben de bilmiyorum. Şimdi Føtex City'ye geldik. Kaldığımız yere çok yakın bir market. Danimarka'da özellikle Kopenhag'da da Føtex City çok yaygın bir market. Elimizdeki poşetleri şimdi atıyoruz. Hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Direkt e, bu şekilde atarak başlıyoruz arkadaşlar. O zaten kendisi ayrıştırıyor. Boyutlarına göre fiyat veriyor. Büyük olduğu için şu anda bakıyor, bakıyor, bakıyor. Bakalım. Ona bir şey vermedi. Neden sıfır oldu o?
Etiketi yoktu galiba.
Hmm. Etiketsizleri kabul etmiyormuş. Bak bu çok önemli. Etiketsizlere para vermedi. Koyduk. Onu neden almadı? Sadece üçü kabul etti. Etiketsizleri asla kabul etmiyor. Etiketli olması lazım. üç kron verdi bir tanesine. üç altı kron. Bu biraz daha küçük ama etiketli. Şöyle döndürüp alıyor içine. Koyduk. yedi buçuk, bir buçuk daha verecek. dokuz kron. Poşetimiz bittiği için şu şekilde yeşile basıyorum. Bana oradan verecek. Evet. Ne kadar aldık? dokuz da buradan aldık. dokuz kron da buradan aldık. Siz de bu şekilde yanınıza poşetinizi taşıyarak geri dönüşüm ücretlerini alabilirsiniz. Şimdi bunu markette harcamaya gideceğiz. Toplam yirmi sekiz kronluk bir geri dönüş aldık. Fiş aldık. Bir tane Mentos alabildim. E, bu etiketleri sadece Fotex'lerde değil bütün süpermarketlerde kullanabiliyormuşsunuz. Bu detayı da atlamak istemedim.